112, take one, eh, Mark? And action.
I'm the best there is at what I do. And what I do.
Marvel'ın yeni gelecek olan X-Men filminde ekipte Wolverine olmayacak. The Marvels filminin post-credits sahnesinde X-Men film evrenine gelmiştik. Bu evren Deadpool'un yaşadığı evrendi ve son filmle birlikte yine reboot yedi. Ekipte Wolverine dışında X-Men'in tüm üyelerini göreceğiz. Bu X-Men filmi Avengers'la savaşacak ve hatta Secret Wars'a kadar uzanan bir hikayenin parçası olacak. Peki neden bu ekipte Wolverine olmayacak derseniz de bunun tek sebebi Hugh Jackman'ı Avengers Doomsday filminde kullanacak olmaları. X-Men evrenindeki orijinal Wolverine'e ne olduğuysa hala açıklanmadı. Ancak Marvel MCU reboot dedikten sonra bile Hugh Jackman'ı Wolverine olarak kullanmaya devam edeceği için yeni bir Wolverine getirmek istemiyor. MCU'nun X-Men serisinde Wolverine için çok daha farklı planları var. Ancak bu planlardan bahsetmeden hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Again.
Oh my God, he's gonna say it.
Say what?
Avengers!
Flame on!
Sorry, what now?
We don't know that guy.
We thought we did.
Deadpool and Wolverine filminde gördüğümüz Wolverine, Phoenix Force güçleri alacak ve Avengers Doomsday filminde geri dönecek. Ancak insanların asıl merak ettiği konu şu, X-Men evreninde şu anda iki tane Wolverine olması gerekiyor. Orijinal Wolverine 2029 yılında öldüyse 2024 yılında hala hayatta olması gerekiyor, öyle değil mi? Başka bir evrenden gelen Wolverine'in şu anda X-Men evrenine gelmesi hala hazırda var olan orijinal Wolverine'i etkilemezdi. En azından biz öyle sanıyorduk. Peki bizim bildiğimiz orijinal Wolverine'e ne oldu ve bir daha asla geri dönmeyecek mi? Öncelikle biz bu zaman çizgisi hakkında çok az şey biliyoruz. Wolverine 2023 yılında X-Men'in bir parçasıydı. Bu evren yaklaşık olarak 20 yıldır zehirleniyordu ve yeni mutantlar dünyaya gelmesin diye sürekli yiyeceklere kimyasal enjekte ediyorlardı. Bu yüzden bizim Wolverine biraz yaşlanmıştı ve kendisini bu evrene ait hissetmiyordu. Yani en azından kendi yaşadıklarını hatırlıyordu ancak bu zaman çizgisi hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Jean zaten yine Scott'la birlikteydi ve Logan geri döndüğünde X-Men'den ayrılmış olabilir. Yine kendi yolunu çizer ve hayatını yaşamaya başlar. Zaten yaşlanmaya başladığı için ekibe eskisi kadar destek olamayacağını düşünecektir. 2023 yılında Wolverine geri döndükten sonra bu ekibi terk ettiyse 2028 yılında Westchester olayları yaşandığında geri dönmüş olmalı. Westchester olaylarında Charles Xavier X-Men ekibinden birçok kişiyi öldürdü ve birçok kişiyi yaralamıştı. Yani teknik olarak Wolverine 2023 ve 2028 yılları arasında ekipte değildi. Bu yüzden X-Men'in MCU filminde bunu açıklayarak devam etmeleri beklenebilir. The Marvels filminin post-credits sahnesinde Beast karakterini canlandıran oyuncu aslında eski filmlerde de vardı ancak son filmde CGI ile geri dönmüştü ve kendisi yeni MCU filmleri için anlaşma yaptıklarını doğruladı. X-Men zaman çizgisi defalarca kez reboot yediği için olayı örtbas ederek gerçekten de orijinal Wolverine'i tamamen evrenden kopardılar. Wolverine'in geri döndüğü 2023 zaman çizgisinde Colossus'un görüntüsü bile tamamen farklıydı. Yani evet, X-Men evreni bir kez daha reboot yemiş oldu. Bu rebootlar sonucunda sanırım daha önceki filmlerde kullanamadıkları karakterleri ekibe dahil edecek ve öne çıkartacaklar. X-Men 97'yi izlediyseniz Wolverine zaten çok da ön planda olan bir karakter değildi.
Wolverine'in X-Men filmlerinde sürekli ön planda olması aslında diğer karakterleri yutuyordu. Çünkü neredeyse her filmde dünyayı kurtaran ve ekibin en gözde karakteri Wolverine oluyordu. Wolverine'in X-Men'den çıkartılmasıyla birlikte aslında ilk defa gerçek anlamda bir X-Men filmi izleyeceğiz. Tüm solo Wolverine filmlerinde zaten süper güçlere sahip olan mutantları görüyoruz. Bu yüzden X-Men serisinin her filminde Wolverine'in olması diğer karakterleri sönük bırakıyordu. Mesela X-Men'in diğer filmlerine bakarsak Apocalypse ve Dark Phoenix'ten bahsediyorum. Bu filmler genel olarak ekibe odaklanıyordu. Ayrıca insanlar Wolverine'in olduğu bir ekipte Cyclops'un lider olmasını saçma buluyorlar. Wolverine bencil bir karakter gibi görünse de Logan'daki tecrübe ve deneyim, hatta liderlik vasfı kesinlikle yeni yetme bir çocukta olamaz. Ve burada yeni yetme çocuk dediğim karakter kesinlikle Scott Summers. Zaten Wolverine ve Deadpool'un artık X-Men'de olmasının hiçbir anlamı kalmadı. Evet, sonuçta herkesi X-Men'e alıyorlar ama herkesi çoklu evreni koruması için TV'ye çağırmayacaklar. Zaten X-Men filminin Avengers Doomsday'den sonra vizyona gireceğini düşünürsek Wolverine'e ne olacağını da bilmiyoruz. Wolverine'in Hulk'la savaşacağı Avengers vs. X-Men gibi filmleri düşünürsek MCU X-Men filmi belki de geriye dönük bir hikayeyi anlatabilir. Yeni gelecek olan filmde evrenlerin yok oluşunda X-Men'in nasıl hayatta kaldığını ve Battle World'e geldiğini gösterebilirler. Avengers Infinity War filminden sonra Ant-Man and the Wasp filminin vizyona girmesi gibi düşünebilirsiniz. Ancak film Infinity War'la aynı zamanı anlatıyordu ve filmin sonunda Thanos yüzünden Scott kuantum boyutunda kalmıştı. Yani Avengers Doomsday dediğimiz şey bir süreci anlatacağı için Marvel'ın diğer karakterlerine ne olduğunu göstermek için böyle bir planı olacak. Peki sizler şu anda Wolverine'in yeni X-Men filminde olmaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu doğru bir karar mı yoksa varyant bir Wolverine bulup devam mı etmelilerdi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve evet, sanırım orijinal Wolverine gerçekten de harcandı. Dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.